Merhaba, ben Emirhan Turalı. Bugün Vatanseverler Partisi'ne üye oldum. Vatanseverler Partisi'ne üye olduğum için çok mutluyum, çok sevinçliyim. İnşallah kendimle beraber bütün gençleri de Vatanseverler Partisi'ne üye olarak görmek istiyorum. Ben on beş yaşındayım, çıraklık okuluna gidiyorum. Mobilyacılık mesleğine yönelmiş bulunmaktayım. Ee, hem okuyorum hem mesleğimi yapıyorum. Aynı zamanda aileme de elimden gelen desteği sağlıyorum. Ee, Vatanseverler Partisi bize verilmiş bir nimettir. Biz bu nimetin değerini bilmeliyiz. Kendimle beraber bütün gençleri de yanımda görmek istiyorum. Ee, Vatanseverler Partisi ile inşallah çok güzel şeyler başaracağız. Ee, Atatürk'ün temel ilkelerini göz önünde bulundurarak hedeflerimizin hepsini yerine getireceğiz. Ee, bütün gençleri aramda görmek istiyorum. Ee, katılacak kişilere de teşekkür ediyorum.